Herkese merhaba. Bugün sizi öyle bir yere götürüyorum ki havası efsane, suyu şifa, manzarası ise adeta bir tablo gibi. Ege'nin akciğeri, mitolojinin evi, efsanelere konu olmuş Kaz Dağları'nın tam da kalbindeyiz. Ayazma Pınarı Tabiat Parkı'ndayız. Hazırsanız bu oksijen deposunu yayınlamaya başlıyorum. Buraya Türkiye Dağcılık Federasyonu üyesi olan Çadak, Çanakkale Dağcılık ve Doğa Sporları Spor Kulübü'nün geleneksel hale getirdiği 5. Elma Hasadı ve Doğa Sporları Şenliği'ne katılmak üzere 560 trekkingçi ile beraber geldik. Tam 350 çadır kurduk. Küçük ve büyük rotaları yürümeye başladık. Ben de biraz erken gelerek etrafı sizler için bir kayda alayım dedim. Daha parka adımınızı atar atmaz farkı anlıyorsunuz. Şehrin gürültüsü, stresi bir anda siliniyor. Yerini kuş cıvıltıları ve suyun o dinlendirici şırıltısı alıyor. Buranın havası gerçekten farklı. Hani altını 500 kere çiziyorum, kesinlikle farklı. Hani o meşhur Kaz Dağ'ın oksijenleri var ya, işte onu ciğerinizin en derinine kadar çektiğinizi hissedebiliyorsunuz. Ve işte buranın yıldızı Ayazma Pınarı. Ayazma kutsal sayılan bir kaynak. Pınar demek. Bu suyun binlerce yıldır aktığı ve şifalı olduğunu inanılıyor. Bakın ne kadar berrak ve gerçekten buz gibi. Yanınızda mataranız varsa doldurmayı sakın unutmayın. Çünkü bu lezzeti başka yerde bulamazsınız. Burası sadece bir pınardan ibaret değil. Gökyüzüne uzanan devasa çam, köknar, meşe ağaçları arasında kesinlikle kayboluyorsunuz. Her yer yemyeşil. Bu ahşap köprüler, küçük şelaleler, patikalar gerçekten bir masal diyarında gibi hissettiriyor. Fotoğraf çekmeyi seviyorsanız hafıza kartınızı boşalttığınıza emin olun. Çünkü her köşe ayrı bir kartpostal. Hafta sonu burada 600'ün üstünde fotoğraf çektim. Videolarda cabası. Doğayla iç içe bu kadar gezdikten sonra tabii ki biraz acıkıyor insan. Ayazma'nın o en meşhur lezzetlerinden biri de dere kenarında o şirin mekanlarda yiyebileceğiniz kiremitli alabalık. Son fiyatları 350 civarındaydı. Bilginiz olsun. 2025 Ekim fiyatları. Toprakla odun ateşiyle buluşan bu taptaze balığın lezzeti gerçekten denemeye değer. Balık sevmeyenler için köfte de iyi. Ben onu da tattım. Burası aynı zamanda harika bir yürüyüş parkuruna sahip. İster dere kenarında sakin bir gezinti yapın, isterseniz ormanın derinliklerine doğru zorlu bir patikayı seçin. Her adımda doğanın farklı bir güzelliğiyle karşılaşıyorsunuz. Bu temiz havada yapılan yürüyüş insana gerçekten bir terapi gibi geliyor. Hani burası neresi diye soran olursa, burası Ayazma Tabiat Parkı. Bu Ayazma Tabiat Parkı aslında Çanakkale'nin Bayramiç ilçesinde Evciler Köyü'nün 8 kilometre kuzeybatısında. Bu doğa harikası gerçekten ulaşılabilir bir yerde. Normalen yazın bile yani 18-20 derece arasında bir sıcaklığa sahip. Muhteşem bir iklimi var, muhteşem bir ortamı var, muhteşem bir suyu var, muhteşem bir havası var. Tabiat Parkı'nın içerisinde her türlü imkan var. Tuvaletinden mescidine kadar, ulaşılabilir noktalarda her şey var. İçeride yemek alternatifleri, aynı zamanda elma, incir ve üzüm gibi tezgahlar var. Neresini bulursanız satın alın, fiyatları çok uygun. Aynı zamanda buraya gelirseniz kekik almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani yıl boyunca en azından Kaz Dağları'nda yetişmiş bir şeyi devamlı hissederek tüketebilirsiniz. Alabalık restoranları var. Ateş yakmak ne yazık ki yasak. Çünkü biliyorsunuz her taraf çok ne yazık ki yandı. Bunun için hepimiz üzgünüz ama mangal konusu kesinlikle yasak. Sabah erken gelirseniz istediğiniz yerden masa tutabilirsiniz. Gerçekten her yer gölgelik ve bu konuda avantajlı, güzel lokasyon. Sabahleyin bu Pınar'ın Pınarı dediğimiz ana noktaya da gelebilirsiniz. Yaklaşık 4 kilometre içeride.